Herkese selamlar. Bugün sizlere tam 7 adet siteden bahsedeceğim. Videoları beğenmiyorsunuz dostlarım. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de videolarımız çalınıyor. Onlara itibar etmeyin. Dilerseniz sitenin isimlerini açıklayalım yavaş yavaş. Bu site 2500 TL veriyormuş dostlarım. Şartlarına promosyonlar kısmından bakarsınız. Promosyonlar kısmını açıkladığımızdan video uzuyor. Dakikalar alabiliyor. Bu sitede 250 TL veriyor. Güvenilir siteler de var dostlarım. Linki oradan bakarsınız. Sitemizde 100 free spin veriyor dostlarım. 2K yapın, 200 TL çekin diyorlar. Şartlar değişebiliyor. Kontrol etmeyi unutmayın. Bu sitede 500 TL veriyor dostlarım. 3K yap 300 TL, 5K yap 500 TL şeklinde gidiyor. Bu sitede 200 TL veriyormuş dostlarım. Şartlarına dediğim gibi bakmanız gerekiyor promosyonlar kısmından. Evet dostlarım, son sitemiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.